Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Sweet Bonanza'dayız. 14.700'lük güzel bir bakiye ile geldik. Şöyle 3600'den bir başlangıç yapacağım. Haftanın başlangıcında haftaya girişimiz 3600'den oldu. Bakalım neler katacak oyunumuza. Kendimize bol şans, sizlere iyi seyirler diliyorum. Dün güzel bir kazançla ayrıldık derken 100 çarpan kaçtı gitti. Bakalım hafta sonunu güzel kapattık. Haftanın başlangıcında sağlam bir şekilde açabilecek miyiz? Riskleri aldırmadan temiz bir oyunla hızlıdan seriden kasamızı eritmeden güzel bir kazanç alıp gitmek istiyoruz. Bakalım. Bu arada soran arkadaşlar oluyor yorumlar kısmında, onlar için oynadığım güvenilir siteleri yorumlar kısmına bırakıyorum. Gönül rahatlığıyla girip inceleyebilirsiniz. Ben çekimlerinde, yatırımlarında hiçbir sıkıntı çekmiyorum. Siz de çekmezsiniz arkadaşlar. Şöyle 4800 mi diyeyim, 4200 mü kararsız kaldım ama 4800 iyidir. İyidir 4800, hadi bakayım derken bir artı 5. Uzatmaları seviyoruz. Uzatmalar bize şanslı geliyor. Ama her zaman da değil. Bazen de güzel zarar yazıyor. Çıldırıyoruz ondan sonra. Lan uzatma veriyorsun. Niye yapmıyorsun diye. 112 katı 13 çarpanla bir siftahı açtık. 1466 ile. Umarım devamında daha güzelleri olur. Erikler, muzlar, elma, üzümler geldi, ismini söyleyemedik ya. Hadi lan yap şu erikleri, tekte bıraktın. 127 katı 20 çarpan. Hemen hemen bahsimizi çıkarttık. Sıfırdan başladık. Hadi kendi spinimize geri döndük. Ver elmalar ortalardan. Şu abi, şu yeşilin yerine elma bekledim ha. Şu yeşilin yerine cidden elma bekledim. 6200. Daha 9 spin var. Eğer böyle patlarsan müthiş olur. Tadından yenmez. Artı 5'i güzel değerlendirdi. İşte bunun için seviyoruz artı 5'leri derken 108 katı 10 çarpan. 1080'da buradan aldık. 7478 yaptık hanemizi. Daha 6 spinimiz var. Öder, öder, öder. Atarsın iki mavi. Şuradan abi şu şekerin yerinden de bekledim ha mavi. Yapmadı ama. Sağlık olsun, sıkıntı yok. Her türlü alacağız ama. Uf. Elmalara bak nasıl boşta kaldı. Üzümlerin ihtimali vardı. Muzlar patlasaydı 15 çarpan burada. 23 çarpan ama sadece 36 katına biraz combo çekebilirdin. 10.591 yaptık. Son spin. Ne oldu? 18K. Güzel. Güzel ver bir 5400.
Oy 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 oy, devam eder misin ama? Devam etseydin güzel olurdu. Erikler de olur değil mi? Lan yap şu eriği. Kaç oldu bak böyle yapıyorsun ha. Kaç oldu eriği böyle yapıyorsun sen? 12 çarpan karpuz. Güzel. Şimdi erikler. Şimdi erikler, al gönlümüzü artık erikleri yapıp. Al artık gönlümüzü erikleri yapıp. Ver uzatmayı. Ver uzatmayı. 5400'den bahsimiz var. Ver uzatmayı. Abi iki şeker, iki şeker gidiyor bakalım. Bir yerde bir dur diyecek mi artık buna? 2 spin kaldı. Yok abi, uzatma uzatma bir şey de yok. Aha, artı 5 geldi. Güzel oldu bak bu. Bak bu güzel oldu. Değerlendirmen için verdi sana artı 5'i. Hadi bakayım. Gönder erikleri, elmaları. Lan. Eriklere bak sen ya. Yine. Yine bize yanlış yaptın. Oy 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 oy. Bu ekran temizlenir. Bu ekran temizlenir. Karpuzlar da gelir, elmalar da gelir bu ekrana. Veriyorsun elmaları, uzatmıyorsun oyunu. Veriyorsun işte. Hadi son spin, zarar yazma. Yani ne yaptın ne ettin, zarar yazdın. Güzel. Artı 5'i başlangıçta yazdın, güzel. Karpuzlar da olur mu? Olur. Tabii ki de bir çarpan var mı? Destek güzel. 159'a 20. 3186. Sonun sıfırdan başladın ha. Hadi. Çok boş geçti. Çok boş geçti. Zarar arkadaşlar. Zarar oyunu gösterdi bize. 6 spin boş geçti. Ama dayanamayacağız. Müdahalelerle ilerleyeceğim ondan sonra derken 10 çarpan. Karpuzlarla bir çarpanda erikler tek. Erikler maviler ikisi de tek. 5400'den zorlayacağım ama. Bak bu elde zarar yazdı. 5400'den zorlayacağım. Erikleri hiç beklemiyordum lan. Maviler yine tek. Şeker yerine bir tane mavi olsa daha güzel olurmuş bizim için. Erikler.
Lan elmalara, üzümlere bak sen. Pembeler 6. Pembeler 6 50 çarpanım var lan. At şu pembeleri lan. At şu pembeleri lan. Son 3. Ah orada pembeler bir gelseydi. Ah orada bir pembeler bir gelseydi işte ekranımıza. Erikler güzel oldu. Muz. Ver iki karpuz. Yapıştır güzelinden bir 100. 50 geldi lan. İşte bu kadar. 132 58. Güzel. Güzel. Oyunumuzu bitirdin. Teşekkür ederiz sana. Teşekkür ederiz sana. 7K kadar bir karımız var arkadaşlar. Devam etmemizin anlamı var mı? Tabii ki de yok. Benim oyunum burada biter. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.